Yaşlılara Saygı Haftası. Yalova'da büyüklerimiz ne diyor? 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası kapsamında Yalova sokaklarında büyüklerimize hak ettiğiniz saygıyı görebiliyor musunuz diye sorduk. Aldığımız cevaplar hem düşündürdü hem de duygulandırdı.
Yaşlıya saygı maalesef insanların birbirlerine saygısı yok. Bırakın yaşlıyı, birbirlerine saygısı yok. Hani ne küçüğün büyüğe ne büyüğün küçüğe saygısı var. İnsanlar ne bileyim artık bir değişti, tuhaflaştı. Böyle diyeceğim artık ki hı?
Hangi açıdan neye bağlıyorsunuz bunu?
Vallahi şimdi baştan yetişme tarzımıza bağlı. Çünkü şöyle söyleyeyim. Hani çocuklarımız böyle saygısız yetiştiriliyor, şımarık yetiştiriliyor biraz. İşte her istediği anında uygulandığı için yani öyle oluyor yani. Onun yetiştirme tarzımız değişti.
Ondan kaynaklı.
Eskiden nerede o aile bağları, nerede aile saygısı? Maalesef.
Şimdi yok diyor.
Evet.
He.
Benim hiç büyüğüm kalmadı. Ben kaldım tek başıma.
Vallahi bilmiyorum ablacığım. Ben buralı değilim. Ben Sivaslıyım ablacığım. Ben Sivas'ta saygı olabilir de burada olmayabilir bana bile olur. Ben misafirim yani. Bayramda gideceğim. Bu senin dediğin kelime her vilayetin ayrı bir özelliği var. Benim için böyle. Her konuda. Saygı olsun, terbiye olsun, ahlak olsun. Ben öyle düşünüyorum. Buraya bakarsan iyi.
Bu nesilde saygı yok.
Her şeye saygı var.
Ama hepsini de yok desek bazı şeylere haksızlık ediyoruz. Var. Öyle ailesinde kültürlü yetiştiren çocuklar var bazı aileler.
Hı hı.
Onlar da var. Mesela benim şu an iki kızım bir evlat erkek çocuğum var. Ben çok memnunum onlardan. Yani öyle bir memnunum ki tarif edemem. Ama genel olarak yok. Allah yardım etsin bu yaşlı insanlara, bu yatalak insanlara. Mesela geçen sene hastanede babam vefat etti. Yanımda babamdan bir günde birisi vefat etti. Kimse yoktu o cenazesini kaldırsın. Ben kaldırdım, götürdüm, şeye koydum, morga indirdik. Sonra telefon açtılar, bir çocuğu bilmem nerede müdür biri ben dedim ya siz nerede müdür olursanız olun. Sonuçta babanız öldü, siz yanının başında olmadığınız zaman isterse Cumhurbaşkanı olsun. Ne yani? Ama hepimize <laughs> yardımcısı olsun. Gerçekten kötü bir devirde yaşıyoruz. Çünkü ben öyle görmedim. Ama tabii ki şimdiki nesile uymak zorundayız.
Yok be yavrum.
Valla ne bileyim, saygısızlık herhalde, başka ne olacak?
Büyüklerin yüzüne bakılmıyor artık yavrum.
Neden?
Hani kim var yavrum? Herkes kendi başına. Kimse kimseyi dinlemiyor. Benim evlatlarım için değil de benimkiler çok iyiler. Gelinlerim de çok iyi ama hürmet kalmadı. Yolda yürüyorsun, çarpıyorlar sana yavrum.
Kalmadı maalesef. Hiç kimseye saygı kalmadı. Ne büyüğe ne küçüğe. Saygısız bir toplum olduk maalesef. Hiç beklemezken ben de yaşlılar grubuna dahil oldum. Ama ben gereken saygıyı görüyorum. Mesela şu anda markette alışveriş yaptım. Biraz da kolumda rahatsızlık var. Gençler bana çok yardımcı oldu. Esasında toplum bozuldu deniyor ama yine de bozulmadı. Ben iyi insanlarla karşılaşıyorum. Etrafımda da gayet saygılı insanlar görüyorum. Saygı olmalı. Küçüğe de büyüğe de ben saygıyı çok severim. Her insanoğlu bir gün kendisinin de yaşlanabileceğini düşünerek yaşlılara son derece hürmetkar ve saygılı davranmalı. Yaşlılar gençliğe dönemez ama gençler mutlaka o yaşlılığı yaşayacak. İnşallah herkes yaşlansın. Genç ölümler olmasın.